Maduro ya kendi gider ya da ceset torbasıyla ülkeden çıkar.
The Maduro regime is not the legitimate government of Venezuela. It is a narco-terror cartel. And Maduro, it is the view of this administration, is not a legitimate president.
Latin Amerika'da sular ısınıyor. Amerika 7 savaş gemisi ve 4500 askeri Venezuela açıklarına konuşlandırdı. Gerekçe ise ABD Başkanı Trump'ın uyuşturucu kaçakçılığıyla mücadelesi. Filoda 3 güdümlü füze destroyeri ve en az bir denizaltı bulunuyor. Ancak çoğu uzmana göre bu kaçakçılıkla mücadeleye göre fazla. ABD'nin Venezuela'da rejim değişikliği için darbe hazırlığı yaptığı, hatta hava saldırısı yapabileceği gündemde. Özellikle de Venezuela Devlet Başkanı Maduro'ya suikast konuşulanlar arasında. Maduro'nun yakalanması için sunulan ödülün 25 milyon dolardan 50 milyon dolara yükseltildiğini de hatırlatalım. Maduro'ya gelirsek kendisi boş durmuyor. ABD'nin hamlesine karşılık Venezuela'da 4,5 milyon milisi aktive etme planını duyurdu. Tüm vatandaşlarını ABD'nin olası işgaline karşılık orduya katılmasını istedi. Ayrıca Kolombiya sınırına da 15.000 asker konuşlandırdı.